Evet, merhaba. Merhaba gençler. Evet, sonunda. Evet, nasılsınız? Evet, ilk defa canlı yayın yapıyorum gençler. YouTube'den. YouTube'dan ilk defa canlı yayın yapıyorduk. Evet, bekliyorduk diyorlar. Güzel. Sonunda açtık. Ve bundan sonra da yapabiliriz herhalde. Evet, topluyor tayfayı. Topla tayfayı gelsin tayfa. Soru çözümü yapacağız şimdi. Eyvallah, ben de iyiyim. Soru çözümü yapacağız gençler. Eyvallah, siz nasılsınız? Ne yapalım? Çüt çüt paroski işte. 5 tane soru hazırladım size. Evet, ne zaman başlayak? Başlayak mı birazdan? Evet, yavaştan yavaştan tayfalar gelmeye başlıyor. Evet, bundan sonra bakalım oluyorsa hocam yüzünüzü görelim olalım. Evet, sonra. Önce yüzü göstermiyorum gençler. Sonlara doğru yüzü gösteriyorum. Yani sınava yakın. Zaten biliyorsunuz da yüzümü. Evet, mezun tayfa. Aa, eyvallah eyvallah Sefa. Şimdi gençler. Evet, siz hep görüyorsunuz zaten kursta. Ama tabii Zoom'dan olunca, online olunca artık yüzümüzde göremiyorsunuz. Ama arada... Evet, dinleyelim gençler o zaman. 5 tane soru var. Sorudan sonra, yani sorulara bakalım. Baktıktan sonra şey yaparız. Yine motivasyon konuşması da yaparım yani. Nasıl gidiyor, nasıl gitmiyor. Onlara da bakarız. Evet, çoğu kişinin haberi yok herhalde. Hiç canlıyı açmıyordum çünkü. Ama yavaştan yavaştan artık canlıyı da açmaya bakarız. Evet, şu soruya bakıyoruz. Herkes görebiliyor mu? Herkes görüyor herhalde, değil mi?
Evet, görebiliyorsunuz herhalde. Hayır mı? Evet, bulanık. O zaman Znaş Paruski gençler. Evet, bulanık. Bulanık. Onu mu indirsem? Ama ben zaten okuyacağım ya. Okuyacağım için biraz zoom. Zaten okuyacağım için gençler daha şey olabilir. Daha net görebilirsiniz orada. Yani okuyacağım. Siz bana kulak verin. Ve aleykümselam. Bana kulak verin gençler. Haydi bakalım ilk soruyla başlıyoruz. Aşağıda verilen durumlardan hangisinin oluşumu diğerlerinden farklı bir nedene bağlıdır? Bununla ilgili sorularda gençler neler olabilir? Dünyanın şekli hareketleri olabilir. Dünyanın günlük hareketi olabilir. Dünyanın yıllık hareketi olabilir. Yörüngenin elips olması olabilir. Bir sürü şey olabilir. O yüzden şimdi hemen kulaklarınızı bana verin. Dönenceler üzerinde yüksek basıncın oluşmasının sebebi. Dönenceler üzerinde yüksek basınç oluşuyor gençler. B. Günlük sıcaklık farkının oluşması. C. Mekanik fiziksel parçalanmanın meydana gelmesi. D. Gölgelerin gün içinde yön değiştirmesi. E ise kutup noktasında yer çekimin fazla olması. Şimdi duydunuz beni. Heh, güzel. Şimdi A'ya bakalım. Dönenceler üzerinde yüksek basıncın oluşmasının sebebini soruyor gençler. Dönenceler üzerinde. Şimdi biz dönencelerin ne olduğunu biliyoruz. Dönencenin 30 olduğunu biliyoruz. Doğru mu? 30. enlemler dönencelerdi. Dönenceler, hatta iki tane dönencemiz vardı. Kuzeyde bir hayvan vardı. Hangi hayvandı? Yengeç. Güneyde hangi hayvandı? Oğlak hayvanı. O zaman dönencelerimiz 30. 30'da da bizim hangi basıncımız oluyordu? Hani bir şeyi bilmemiz gerekiyordu gençler. Şöyle videolarda da çok söyledik. 90, 60, 30 ve 0 vardı. Hatta bunların bir de şifresi vardı. Hatırlarsanız Temel Dursun dünyayı turladı. Yaya diyorduk değil mi? Temel Dursun dünyayı turladı. Nasıl turlamıştı? Yaya olarak turlamıştı. Şimdi 30'a baktığımda 30'a hangi basınç yer alıyor? Dinamik basınç. Dinamik basıncın ortaya çıkmasının sebebi rüzgarların sapıtmasıydı. Rüzgarlar niye sapıtıyor? Rüzgarların sapıtmasının temel sebebi gençler dünyanın günlük hareketiydi. O zaman 1 yani A günlük hareketle alakalı. B'ye bakalım. Günlük sıcaklık farkının oluşmasının sebebi ne? Günlük hareket. Günlük hareketle alakalı o zaman B şıkkımızda. Evet, görünmüyor. Görünmüyordur gençler ama görünmesi çok da fazla önemli değil. Siz sadece beni dinleyin. He, görünmediği için anlayamıyor musunuz? He, diyorsunuz ki görünmüyor. Görünmediği için de anlayamıyorum diyorsunuz. Tamam o zaman durun. Sizin için bir şeyler yapacağım gençler. Sizin için, vatan için, millet için. Şimdi görebiliyor musunuz? Gerçi reklam almış gibi bir şey oldum ama. Şimdi görebiliyor musunuz?
Yine mi hayır? Yine mi gözükmüyor? Yine mi göremediniz? He, olsun ya. Siz sadece dinleyin gençler. C. Mekanik çözünme. Mekanik çözünme dediğim şey ne? Mekanik dediğimiz fiziksel çözünmeydi. Fiziksel çözünmenin olması için de gündüzleri taşların genleşmesi, gecelerin ne yapması lazım? Büzüşmesi gerekiyordu. Bu da hangi hareket sonucunda ortaya çıkıyor o zaman? Günlük hareket sonucunda gecelerin ve gündüzlerin farkı. Mekanik çözünme yani fiziksel çözünme en fazla nerede meydana gelir? Aman dikkat edelim gençler. Çöllerde meydana geliyor. O zaman mekanik çözünme çöllerde meydana geliyor. Fiziksel aynıdır, mekaniktir. Kimyasal çözünme için ise ne lazım? Su gerekiyor. Suyun olduğu yerde olacak gençler. D dediğimde gün kelimesi geçiyorsa günlük harekettir. Gölgelerin gün içerisinde yer değiştirmesi günlük hareketle alakalı. O zaman bunların dördü günlük hareketle alakalı. E'ye baktığımda kutup noktalarında yer çekiminin fazla olması, yer çekimi ve yarıçap dediğimizde aklımıza iki tane Y geliyordu. O da neyle alakalıydı? Yerin merkezine uzaklık ya da yakınlıkla alakalıydı. Bunun sebebi de geoid olmasıydı gençler. O zaman geoid dendiğinde aklıma iki tane Y geliyordu. Bir tanesi yarıçap, diğeri neydi? Yer çekimiydi. Yer çekimi ve yarıçap geoidlikle alakalıydı. Cevap o zaman Eskişehir oluyor gençler. SSS 22 oldu. Evet, ikinci soruya bakalım. İkinci soruya baktığımızda böyle sorularda gençler bakın şimdi gördünüz mü? Böyle sorularda neye bakacağım direkt? Hemen ülkelerden de böyle soruları çıkartabiliriz. Ya da şekle bakacağım. Şekle baktığımızda 73 derecelik bir açıyla geliyor ve yukarıda da bir tane tarih vermiş. Yani 21 Haziran. 21 Haziran'ı vermiş ve 21 Haziran'da güneş ışınlarını 73 derecelik bir açıyla alıyor. 21 Haziran'da 73 derecelik açıyla alıyorsa demek ki 21 Haziran'da güneşi dik alıyor. 21 Haziran'da dünyanın neresi güneşi böyle dik ve dike yakın alır? Kuzey taraf. O zaman yengeç dönencesine güneş geliyor. Yengeç dönencesi hangi yarımkürede? Kuzey yarımkürede. O zaman kuzey yarımküre olmayacak, güneyde olacak. Çünkü diyor ki üstteki yer bir hangi ülke olamaz diye soruyor. Turkey. Neredeyiz? Kuzeydeyiz. İtalya. Nerede? Kuzeyde Akdeniz. Yunanistan. Kuzeyde. ABD. Kuzeyde. Ama Arjantin ya da Avustralya ya da Güney Afrika Cumhuriyeti. Bunlar nerede yer alacak gençler? Bunlar Güney Yarımküre'de yer alıyor. Demek ki Haziran değil de Aralıklı bir soru gelseydi, Aralık ayı deseydi o zaman Arjantin olabilir idi gençler. Şimdi şuna bakın. Gördünüz mü?
Dünya haritalı bir soru. En çok çıkan soru tiplerinden bir tanesi ve en aslında kolay sorulardan. Dünya haritasında neyin nerede olduğunu, hangi ülkelerin nerede olduğunu, hangi bölgenin nerede olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi 1'e bakalım. 1'i nereye vermiş? Kar, kış, kıyamet olan Grönland adasına vermiş. 2'yi nereye vermiş? Böyle bir ekvator çiziyorum. O zaman ekvatorun olduğu bir bölgeye vermiş. Yani Venezuela, Kolombiya bölgesine vermiş. 3'ün olduğu yeri nereye vermiş? Ne alırsam 1 milyon. Yani PRC, Çin'i vermiş. Soruya baktığımızda 21 Mart tarihini vermiş. Gece gündüz nasıl 21 Mart tarihinde? Eşit. Gölge boyunun en kısa olduğu anı soruyor. 21 Mart tarihinde güneş nereye dik açılarla geliyor? Ekvatora. O zaman güneş ekvatora dik açılarla geliyorsa ekvatorda gençler ne oluyor? Ekvatorda gölge boyum daha kısa oluyor. 2'nin olduğu yer gölge boyunun en kısa olduğu yer olacak. Zaten elediğimizde bir tane kaldı gençler ama tekrar yine diğerlerine bakalım. Yer çekiminin en fazla olduğu yer kutuplardan basıktı ya, yerin merkezine nereye yakın olacak? Kutba. O zaman yer çekiminin en fazla olduğu yer demek kutba yakın olan demek. Bunlardan hangisi kutba daha yakın? 1. Diğerine yerel saat en ileridir. Yerel saatin en ileri olduğu yer doğu taraftır. China. O zaman bu da oldu. C diyen arkadaşlar evet doğru yaptı gençler. Bravo. Evet bir tane daha soruyla, evet 4 tane kesmişim. Bir tane soruyla bitiriyoruz. Milli boksçu Kubilay Türkiye birincisi olduktan sonra Avrupa Şampiyonası düzenlenen Finlandiya'ya gitmiştir. O zaman hemen kafamızda gençler şunu kurmamız lazım. Türkiye'deyiz. Türkiye'den nereye gidiyoruz? Finlandiya'ya gidiyoruz. Yani biraz daha kutup bölgesine gidiyoruz. Doğru mu? Orada da derece kazandıktan sonra Kubilay Dünya Şampiyonası düzenlenen Endonezya'ya gitmiş. Endonezya nerede? Ekvator çizgisinde. Önce o zaman bir kutba doğru gidiyorum kuzeye. Sonra Endonezya'ya yani ekvator tarafına geliyorum. Doğru mu? Buna göre dünyanın şeklinden dolayı güneş ışınlarının geliş açısı göz önüne alındığında Kubilay'ın gittiği yerlerdeki gölge boyunu soruyor gençler. Burada ufaktan neyi bilmem lazım? Güneş ışınlarının dik geldiği yerde gölge boyumun kısa, güneş ışınlarının eğik olduğu yerde gölge boyunun daha uzun olduğunu bilmem gerekiyor.
O zaman gençler ben önce nereye gitmişim Kubilay olarak? Finlandiya'ya gittim. Finlandiya kutba yakın mı? Evet. Kutba yakın olduğu için gölge boyum ne yaptı önce bir? Uzadı. Sonra Endonezya'ya geldim. Güneş ışınları biraz daha dik açılarla geldiği için, ekvatora yakın olduğu için gölge boyum ne yaptı? Kısaldı. O zaman önce bir uzadım, sonra bir kısaldım. Uzama ve kısalma olacak. Cevaba baktığınızda diyeceksiniz ki kısalmış, bunlar da olmaz. O zaman A ile E olabilir diye düşünebilirsiniz. Fakat gençler küçük bir ne var burada? Detay var. O detaya baktığımda şu E şıkkına bakın, dokunmuş. Aman gençler, bu grafiklerde dokunuyorsa orası sıfır demek. O zaman Türkiye'de gölge boyunun hiç sıfır olma ihtimali yok. Gölge boyu bizde sıfır olmaz ama Endonezya'ya gittiğinde sıfıra çok yakın olabilir. O zaman cevabımız ne oluyor? Ardahan oldu gençler. Evet. Ne yaptık? İlk defa bir canlı yayın yaptık gençler. Bundan sonra da inşallah böyle canlı yayınları yaparız herhalde diye tahmin ediyorum. Sorular ile açıklama da yapabiliriz. Şey de yapabiliriz. Motivasyon konuşmaları da yapabiliriz gençler. İnşallah coğrafyayı iyi çalışıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Atlamayın gençler. Videoları atlamayın. Sayısalcı arkadaşlar için konu değil de soru çözümlerini izlemelerini tavsiye ediyorum. Sözelci ve eşit ağırlıkçılar için de tabii konuya da bakmak gerekiyor. Konuyu da bilmek gerekiyor gençler. Çünkü detay da sorulabiliyor diyelim. Evet. Görüşmek üzere gençler. Özünüze möhkem bakın. Das Vidanya. İnşallah bundan sonra bunlara devam ederiz. Sayısalcılar için. Evet, sayısalcılar için aslında zor değil gençler. Yani coğrafya aslında kolay ama hep dediğim bir şey var. Aman dikkat edelim. Coğrafya dediğimiz şey aslında dünya haritasıdır. Dünya haritalı sorular çok gelmeye başladı. Ondan dolayı da lütfen gençler dünya haritası videolarını izleyelim. Notları çıkaralım. Atlas alın. Atlası tam böyle yatağınızın üstüne koyun. Oradan böyle yukarı tavana sürekli bakın. Eğlenceli gelmeye başlayacak coğrafya ama dünya haritasını bilmiyorsanız bütün konularda dünya haritalı çıkıyor. Sonradan Türkiye haritasını halledebilirsiniz ama dünya haritası önemli. Sayısalcılar için bu soru çözümlerini dinleyin. Oradan inşallah 5 soruda arkadaşlar netler yapacağız. Zaten eşit ağırlıkçılar için dünya haritasını kesinlikle çok iyi bilmeleri gerekiyor. Evet. Var mı gençler sorunuz?
Evet, en kolay. Evet, coğrafyanın arkadaşlar bir özelliği var. En kolay ya da en zor. Onun arası çok fazla yok. Ya coğrafyayı çok iyi yapabiliyorlar ya da çok soğuk davranabiliyorlar coğrafyaya karşı gençler. Ondan dolayı biraz daha genel kültür dersidir coğrafya. Aslında zevkli bir derstir. Ondan dolayı coğrafyaya iyi çalışalım gençler. Eşit ağırlıkçılar için zaten 6, 5, 11 soru var. TYT'de ise coğrafya sayısalcılar için bence önemli. Evet gençler, görüşmek üzere. Özünüze möhkem bakın. Bundan sonra inşallah açacağız. Görüşürüz. Özünüze möhkem. Hadi dasvidan yapaka. Gençler hadi bay bay.